Merhaba arkadaşlar, ben 12A sınıfından Habibe Bayraklı. Size TeamViewer'la uzak masa üstüne bağlanmayı anlatacağım. Buradan ilk önce programımızı kuruyoruz. Çalıştır. Çalıştır diyoruz. Buradan kuru seçiyoruz. İleri. Kişiseli seçip ileri diyoruz. İkisini de kabul edip ileri. Buradan evet diyoruz. Buradan ileri diyoruz. İleri. Atla. Buradan bunu seçip ileri diyoruz. Ve ID'miz 606, 963 ve 249. Son deyip bitiriyoruz. Şimdi ID'mizi giriyoruz. Bağlanmak istediğimiz bilgisayarın ID'sini giriyoruz. 536, 549 ve 703. Karşıdaki kişiyle bağlantı kur deyip şimdi şifreyi giriyoruz. Oturum aç diyoruz. Ve karşıdaki bilgisayara şu an bağlandı. Burada işlemlerden yön değişikliği, bilgisayarı kilitleme, uzaktaki bilgisayarı yeniden başlat gibi işlemler yapılır. Görünümden ekran görüntüsünü değiştirme işlemleri yapılır. Ses videodan IP üzerinden sesli iletişim yapılabilir. Benim kameram sohbet yapılabilir. Konferans bağlantısı, dosya aktarımından dosyaları aktarabiliriz. Ekstralardan ekran görüntüsü, oturum kaydı, bu gibi özellikler yapılır. Arkadaşlar burada bitmiştir.